Hmm. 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 Ya.
Oh, bu kadar yorucu olduğunu bilmiyordum. Oh, hep bir şeye takılıp düşecekmiş gibi hissediyor insan. Ay, oh, oh, hmm. Ah. Ha?
Ali, aslında böyle devam edersen...
Hobi olarak koşabilirmişim ancak.
Evet Ali, böyle devam edersen... <clears throat> hobi olarak koşabilirsin ancak.
Ya, arkadaşlar, sarık!
Zeynep, dikkat et!
Aa!
Zeynep dikkat et, sırık!
Dikkat et! Ah, ah, ah,
Zeynep kaç! Sırık!
Ama ama nasıl oldu? Ben ıı, dalmışım galiba.
Bir şeyin yok değil mi Zeynep? Sana bağırmasaydım çok kötü olabilirdi.
Ee, Bana bir özür borcum vardı hatırlarsan. Ödemiş oldun.
Bana teşekkür bile etmedi. Ben teşekkür etsin diye kurtarmadım onu ama yine de.
Önemli değil Ali. Boş ver.
Hatice haklı. Ayrıca sana göstermek istediğim önemli bir şey var.
Birden çok uykum geldi.
Ali, Ali, şimdi uykunun sırası mı? Süreyi görmüyor musun?
Ha, inanmıyorum.
Ha ha.
Bu harika.
Dahisin sen Yusuf, dahi. on dört elli üç. Bundan daha iyisini de yapabilirim. Benim kesinlikle koşucu olmam gerek.
Ee, emin misin?
Hı?
Ee, biraz erken karar vermedin mi?
Hayır. Planlı programlı çalışırsam çok daha hızlı koşabilirim. on dört elli üç. <laughs>
Ali, bence biraz erken ve duygusal bir karar veriyorsun.
Belki öyle, belki de değil. Bunu göreceğiz. Benim kesinlikle koşucu olmam gerek.